Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir özet geçelim. Mehmet manavdan üç buçuk kilogram muz aldı. Muzun bir kilogramını on iki T L olduğuna göre Mehmet kaç T L ödemiştir dedik. Burada öncelikle üç buçuk e, yazıyla yazdık. Bunu rakamla yazmadık çünkü şimdilik bizim için bu neydi? Ondalık bir sayıdır çocuklar bu. Matematikte bunu önümüzdeki yıl göreceğiz. Allah izin verirse. Ve bunun bir açıklamasını yaptım size. üç buçuk üç kilogram. Buçuk nedir? Saatlerden öğrendiğiniz bir şeydi. Hatırlayın. Yarım demek oluyordu. Yarım saate buçuk diyorduk biz. üç saat işte dört buçuk olmuş. üç buçuk olmuş. Nedir bu? üç otuz oluyor değil mi? Yarısıydı yani. Bir saatin yarısı olmuş oluyor. O zaman yarımsa üç kilogram beş yüz gram muz eder mi? üç kilogramın fiyatı on iki çarpı üç. Çünkü e, kilogram on iki lira olduğuna göre üç kilogram on iki çarpı üç otuz altı lira. beş yüz gram, beş yüz gramın açıklamasını burada ben size yapmıştım. Muzun tamamı şu kutu kadar olsun. bir kilogram muz. Bu kutu kadar, kutu kadar olsun. Peki bunun yarısı, ben bunun şuraya tabii aceleden yazmamıştım. Bu bir kilogram muz. Bu bir kilogram muz çocuklar. Bu bir kilogram muzun fiyatı. Evet. Ama şu kırmızıyla yaptığımız ise yarım kilo muzun fiyatı. Yani beş yüz gram. Diğer deyişle yarım kilogram. Şöyle daha rahat bir şekilde görünsün. Peki devam edelim. Burada şimdi ne oldu? beş yüz gramın ne kadar ettiğini hesaplamamız lazım. beş yüz gram ne kadar eder onu hesaplamaya çalışıyoruz. Bir kutu bir kilogram olsun demiştik. Bu on iki T L. Yarım kilogram da bunun yarısıdır. O da on ikiyi ikiye böldük altı. Demek ki altı lira da yarısı. E, otuz altı e, üç kilogramıydı. beş yüz gramı da altı lira. O zaman biz bunların ikisini ne yapalım şimdi? Toplayalım. Hemen. Burada zaten denk geldiler ama biz şurada başka bir e, kıyıda da toplayabiliriz. Şurada otuz altı ile altıyı toplayalım. altı, altı da on iki eder. Elde var bir, üç, bir de buradan dört.
kırk iki T L para ödemiş olur. Evet. Anlaşıldığı üzere bu sorunun cevabını da bu şekilde yaptık çocuklar. Şimdi, şimdi bu kamerayı kendime doğru çevirebilir miyim? Böyle kendimi bununla bari biraz daha iyi bir şekilde mi göstereyim? Nasıl yapayım? Evet, ekrana bazı ufak tefek yazılar çizilmiş oldu. Onları lütfen ne yapalım? Silelim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bunu normalde ha, kendi kameramın ekranından da beni buradan da görebiliyorsunuz. Evet çocuklar, e, sizler için hazırladığım ortamı da böylelikle görmüş oldunuz. Şimdi bu, bu paylaşım ekranını e, kapatacağım. Buradan birbirimizi göreceğimiz ekrana doğru geliyorum. Evet, burası, buradaki şey bu kadar yeterli. Evet, bu ekrana geri geldik. Şimdi herkes kamerasını açsın, mikrofonunu açsın. Birbirimize şöyle bir tekrar özlem gidermiş olalım.
Merhaba Ömer. Merhaba.
Evet, biz bunu yaparken ben de ekran görüntüsü almam lazım.
Merhaba. Merhaba öğretmenim. Merhaba. Özledim. Merhaba öğretmenim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim.
Evet, bu süper bir şey.
Merhaba İsmail, hello.
Görünmüyor.
Merhaba.
Sesini aç.
İsmail.
Evet.
Hello.
Hayır, ne yapıyorsun?
Hello. Hello.
Merhaba İzin verdi de şu an
Bir tane daha sayfamız var. Bu sayfadakileri de alacağız.
Merhaba Ayhan. Merhaba. Hello.
Evet, açın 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 kameralarınızı açın.
Arkadaşlar nasılsınız?
Açın, fotoğrafınızı çekip yolluyorum.
Onu ayırdı.
Hasan.
Açın kameralarınızı.
Poyraz.
Merhaba. Merhaba.
Teker teker merhaba.
Sizi özledim. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar koronavirüsü bizi ayırdı valla.
Bari.
Evet.
Yirmi
Merhaba.
Ne güzel, aferin size.
Merhaba.
Tekrar çekiyorum.
Hello.
Bir yirmi
Hello. Ömer. Hello.
Ben ne haber?
Merhaba öğretmenim.
Evet.
Merhaba.
Bakayım bu sayfadakiler de açtı mı? Açan da var, açamayan da var.
Ne yapıyorsun?
Nasılsınız arkadaşlar?
Merhaba.
Koronavirüsü bizi ayırdı valla. O
Evet.
Daha açamayan varmış.
doğru.
Şaka gibi.
Hello.
Evet.
Hello. Ne yapıyorsun?
İkinci sayfayı da tekrar çekeyim şöyle ben bir.
Oğlum abi top.
Tekrar çekiyorum.
Begüm.
Evet.
Aa, ne oldu lan?
Ne yapıyorsun kanka?
Tövbe.
Çocuklar,
Hasan ne yapıyorsun?
Aşağıdaki hayırdır? Kanki.
hepiniz hepiniz buraya bakın.
Kapatma.
Bir yedi yirmi dört değişiyor, ne oluyor?
Ee, hafta sonu görüşmeyeceğiz.
Birden.
Pazartesi günü yine beraberiz.
Dedim.
Herkes şimdi beni dinlesin. Herkes beni bir dinlesin.
Hasan ne yapıyorsun?
Bir sessiz ol.
Abi yedi yirmi dört ne oluyor? Sayacağım.
Bazılarına sesim geç gidiyor sanırım.
Bir olmuştu.
Merhaba.
Pazartesi günü
Merhaba.
İki.
Öğretmenim sesiniz duyulmuyor.
tekrar görüşüyoruz. Pazartesi günü tekrar görüşüyoruz çocuklar.
Bana bir şey abi.
Ben WhatsApp'tan da yazacağım.
Şu abi ya.
Station'dan video izliyorum.
Bir yirmi Hasan.
Kendi çıktı. Gelmiyor.
Oğlum Ömer.
Online verdiğim testleri de bir defa yapacaksınız.
Oğlum
Onu unutmayın.
Öğretmenim sesinizi duyamıyorum.
Ömer.
Yağmur.
Tamam.
Şaka gibi.
Kapatıyoruz yavaş yavaş. Herkes bay bay yapsın.
Bye bye.
Hadi bay bay yapın bakayım.
Bye.
Bir fotoğraf daha alıyorum.
Üç.
Öğretmenim kapatmayın.
Bay bay yapın.
Berat, merhaba. Bye bye.
Ben
Bay bay yapın. Bir fotoğraf daha alıyorum. Bay bay.
Benim oğlan burada.
Ne çıktı?
Korkuyoruz öğretmenim birbirimizi kapatmayın. Berat mister P çıkarmış.
Evet.
İş oldu ya.
Bu sayfadaki nerede? Hemen. Bay bay yapın.
Öğretmenim bir daha bağlansak
Benim şöyle çıkışı.
Bay bay.
süremiz uzun olsa süremiz kısalsa.
Rekor. Rekor.
Kapatmayın öğretmenim, kapatmayın ya.
Evet. Güzel.
Öğretmenim
Şimdi full
Metal.
kapatmayın ya. Daha zaten kapatmayın.
ekrandan çıkalım ve
Çok yirmi üç Nisan gitti.
Öğretmenim kapatmayın.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum.
Kamerayı çevirdim. Öğretmenim.
Şaka gibi.